Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ülkü Şimşek, mimarım. Bu videoda sizlere otağ mimarisinden bahsedeceğim. Otağ mimarisi deyince birçok konu geliyor aklımıza. Yapım teknikleri, tipleri, malzemesi, renkleri bile farklı farklı anlamlara geliyor. Birçok konu başlığı var. Ama biz bu videoda daha çok otağın Türk kültüründeki yerini, bizim için ne anlam ifade ettiğini konuşacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, biliyorsunuz Türklerde gök kubbe anlayışı var. Gök kubbe dünyanın üzerine örter anlayışı var. Bunun otağa yansıdığını görüyoruz. Gök kubbe altında devlet düzeni, otağ kubbesi altında da aile düzeni yer alır anlayışı mevcut. Aynı zamanda otağın o merkezde bulunan, yukarıda bulunan dairesel açıklığı da göğe uzanan bir kapı olarak kutsanmıştır. Bunun yanında tabii tekniksel olarak da bazı özellikleri var. Işıklık görevi görmesi ya da işte oradaki ocağın dumanının oradan çıkışı gibi. Ama manasal olarak da bu şekilde. Daha sonra Türklerde yine göğün direği evrenin merkezi anlayışı var. Göğün göbeği yerde, yerin göbeği de göktedir denir. Buradaki göğün direği denilen o zamanlar demir kazık, işte altın kazık da denilen şu an bildiğimiz kutup yıldızı aslında. Kutup yıldızı anlayışa göre yerle gök arasında, ruhla ruhlar alemi ile madde dünyası arasında ya da insanla tanrı arasında bir sınır, bir kapı olarak görülmüştür. Bu anlayışın otağın direğinin göğün direği olarak görülmesi şeklinde yansıdığını görüyoruz. Daha sonra şunu söyleyebiliriz. Bütün otağların kapıları doğuya baktırılmakta. Bunun da bir sebebi var. Aslında her şeyin bir sebebi var. Zaten o yüzden bizim için çok kıymetli, aslında mimari değer de taşıyor dememiz de bu sebepten ötürü geliyor. Çünkü yapılan her şeyin bir manası var. Öyle sebepsiz yere yapılmamış ve durduk yere değiştirilemez konumda. O yüzden bu şekilde değerlendiriyoruz. Birazcık, ne diyordum? Konuyu dağıttım, pardon. Doğuda yer alır diyorduk kapılar. Niye doğu yönü? Çünkü Türklerde doğu yönü ileri anlamındadır. Yüzümüzü döndüğümüz yön anlamındadır. Burada da kapının doğuda olması her kapıyı açtığınızda aslında yüzünüzü güneşe döndüğünüzü, her kapıyı açtığınızda gün doğumuna açıldığınızı ifade etmekte. Böyle derin bir anlamı var. Daha sonra iç düzenine baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Türklerde devlet düzeni ailenin içinden başlar. Otağın içinden başlar. O yüzden kolay kolay otağlar arasında düzenin değiştiğini görmüyoruz. Hatta hemen hemen tamamı için şunu söyleyebilirim. İç düzeni aynı. Çünkü dediğim gibi devlet düzeniyle eşdeğer görülmüş. O yüzden de değiştirilmemiştir. O yüzden söyleyeceğim bütün aslında bu özellikler bütün otağlar için ortak olacak.
Evet, iç düzene bakacak olursak eğer ortada ocak ve etrafında oturma düzeninin yer aldığını görüyoruz. Ocak burada merkezde bulunarak hem odayı ısıtıyor hem de yemek pişirme ihtiyacını karşılıyor ama bunların yanında tabii çok derin manaları var. Türklerde ocak kutsal. Daha hala günümüzde öyle tabii, manasını taşımış bugünlere kadar. Türklerde ocak devamlılığın simgesi ve aileyle de eşdeğer tutulmuş. Ailenin devamlılığını simgelediği için de asla söndürülmezmiş. Çünkü ocağın söndürülmesi ailenin bitmesi anlamına geliyormuş. Uğursuzluk anlamına geliyormuş. O yüzden de her zaman canlı tutulması önemliymiş. Aynı zamanda böyle çok hoşuma giden bir detay daha var. Evin oğlu evlendiği zaman baba ocağından gidip odun, köz alır, kendi otağına götürür, onu yakarmış. Ailenin devamlılığında hayata bu şekilde yansıdığını görüyoruz. Evet, iç düzenden devam edecek olursak kapıdan girdiğiniz zaman çadırda sağ taraf kadınlara, sol taraf ise erkeklere ayrılmıştır. Sol tarafta erkeklere ayrılan kısmın arka tarafı kapıya karşılık gelen kısımda kıymetli misafirler ağırlanırmış. Buraya tör adı veriliyor. Baş mevki ya da şeref mevki de deniyor buraya. Daha böyle yaşlı, daha sözü geçen bilge kişiler ağırlanıyormuş burada. Koşma adı verdiğimiz böyle daha işlemeli, böyle sanatsal yönü yüksek, böyle çok göze hoş görünen keçe örtüler kullanıldığı biliniyor. Aynı zamanda ocakçı dediğimiz böyle yine işlemeli halılarla da süslendiği biliniyor buranın. Biraz daha böyle orta kısımlarında sıradan erkek misafirler ağırlanıyor. Sağ tarafta, sağ arka taraf aile bireyleri için ayrılmış. Burada evin hanımı, çocukları oturuyor. Biraz daha kapıya yakın kısımda normal kadın misafirler ağırlanıyor. Kapının dibinde de daha alt tabaka, daha böyle işte hizmetkarlar falan oturtuluyor. Yatma bölümü de bu aile bireylerine ayrılan sağ arka taraftaki kısmın da arkasında konumlanmış. Burasının mahremiyetinin sağlanması için önüne böyle perde, örtü örtülmüş. Bu şekilde iç düzeni görüldüğü gibi iç düzenin oluşmasında hiyerarşi ve dini inançlar etkili olmuş. Tabii bu düzenin ileride de geleneksel Türk mimarisine yansımalarını konuşacağız. Nasıl dışarıdan baktığımızda çok alakasız gibi görünen aslında iki yapının birbirine ne kadar benzeyebileceğini konuşacağız. O videolarda görüşmek dileğiyle. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.